Geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Brawl Stars'ta kutularımızı açacağız. Tabii şey geldiyse, çünkü bakmadım videodan önce. Arkadaşlar, burada sesim geliyor mu? Evet arkadaşlar, videomu izledim. O ekran küçük geliyor. Bilmiyorum, yapamadım. Ve arkadaşlar, bilgisayar yapıyoruz. Okul arkadaşımla. Burada gerçek değil ama kağıt, ama bilgisayar parçalarının içine koyacağız kağıdı. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, burada o geldiyse cidden çok zor olur. 60. İşte bu. Nerede karakter? Kutu açılımımı yapıyorum arkadaşlar. Oha, 41 mi gidiyoruz biz? Arkadaşlar, bir şey diyeceğim. Ben biraz sesini kısayım, bana çok geldi ses. Bu görevleri yapıp ne olacak söyleyeyim mi arkadaşlar? Kutuları açıyoruz. Çünkü oradaki mega kutuyu da açacağız. 45'i de açtık yani. Hadi. Oha, bu satılıyor parayla. Biz ne yaptık? Neyse. Kutularımıza bakalım. Kaç tane kutu var? Bunlar, bunlar, bunlar. Dur. Bak, bir şey diyeceğim. 200 200 gelecek. Yetmeyecek. Neyse, biz açalım. Arkadaşlar, çok merak ediyorum kutu açalım. Hadi birden. Aa, ben niye büyük kutudan başlayalım? Ne kutudan başlayacaktık? Çıkmaz. Neyse, mini kutu yaşıyoruz. Oha. Evet. Bunu kime verelim hadi. Ben bunu fulllemek için buna veriyorum. Şimdi bir tane daha da mini kutumuz var. Ne çıkıyor? Ne? He, şey jetonu çıkmış. 1200 katlayıcı bence güzel. Yani beğendim. Mini kutuyu açalım. Yine mi sen? Neden buna hep çıkıyor? Ama güzel yani. Güzel, beğendim. Kime verelim? Her zaman gibi sana veriyoruz. Bugün kuzu çıkartacağız. Dur. Oranımıza bakalım.
Kaynaklar. Süper Ender o çıkar binlerde çünkü. 3 tane kutumuz kaldı galiba. Yok, 2. Büyük kutu. Gel büyük kutucuk. Neden bir karakter çıkmıyor? Bir karakter ya Allah'ım. Lütfen Allah'ım, lütfen Allah'ım. Oo. Arkadaşlar neden bize karakter çıkmıyor? Bana hiç karakter çıkmadı mesela. Dur bunu Guz'a veririz. Guz. Arkadaşlar bir de oranımıza bakalım. Neden karakter çıkmıyor anlamıyorum ya. Of. Dur bir dakika. Yok, istemiyoruz. İstemiyoruz. Dur gir. Tümleri temizle. Brawl Stars'a gireceğiz çünkü almayacağız. Arkadaşlar burada bir şey değil mi? Benim aklıma bir şey geldi. Brawl Stars var ya. Brawl Stars arkadaşlar. O mega kutudan çıkması lazımdı, lazım. Ama arkadaşlar bana hiç karakter çıkmıyor uzun zamandır. Bak arkadaşlar oranım 200. Efsane oranım 202 idi. Şimdi bakın bir sürü bak arkadaşlar 8'den fazla, ay 12'den fazla mega kutu açtım ve şey çıkmadı. Bir karakter. Bakın bende Gus yok. Gus. Bu. Ama artık 60 karakter var yani. Oyunda bayağı karakter var artık. Arkadaşlar şimdi ne yapalım söyleyeyim mi? Şimdi bunu deyince çok kötü olacak. Ciraç diye bir oyunu var arkadaşlar. Onu bilenler var. Arkadaşlar burada neden Gus çıkmadı ya? Onun çıkması lazım mı Gus? Vodo. Arkadaşlar burada benim iki tabletim var. Arkadaşlar burada bilgisayardan video çekeceğiz artık. Arkadaşlar burada bir gündeki video çekeceğiz artık. Öyle bir şey var artık 10 dakikadan da uzun çekeceğiz. Buna sevindim.
Oyun. Oyun. Heh, tam başla. Play diyoruz. Arkadaşlar bakın. Biz bir topuz ve o insanlardan topu kaçırıp gol atacağız kaleye. Şunu atayım mı? Oo, artık burada oyun çok kasıyor. Çok kastığı için nom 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 yedik. Nom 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 yedik. Ye. Başka da var. Bence başka da bir şey var. Ne olduğunu söyleyeyim mi? Ben bu oyundan nefret ediyorum, eklemiş. FIFA sil. Artık sıralamayı böyle yapacağız. Biri artıyor ya, bu artık YouTube buraya geliyor. Bunlar da böyle kalacak. Oğlum ben malım. Buraya ah YouTube. Hey burada. Tamam böyle kalsın şimdi. Bence iyiyim. Ve arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Ne yapacağız söyleyeyim arkadaşlar bize. Bakın Pocket Jumps'a girmeyeceğiz. Bugün ne yapıyoruz? Dakika boy <coughs> Brawl Stars'a gireceğiz. Bu hesabı bağlayacağız. Acaba hangi hesap? Çok merak ediyorum. Bir tane hesap var galiba. Dur. O hesap. Bir tane hesabı bağlamaya çalışacağız. Hile.
We must fight for peace.
Neyse boş ver. Arkadaşlar bakın. Bu bir oyun. Arkadaşlar bakın size bir şey göstereceğim. Bir tane hile var. Google'a giriyorsunuz. Ah. Buraya kedi yazıyorsunuz. Kediler arkadaşlar bir tane turuncu arkadaşlar bakın. Hadi bu var ya bu. Ona tıkladık ya bakın. Arkadaşlar telefon çalıyor. Arkadaşlar bir tık kapattı. Sultan teyze.
Ha, annen nerede?
Arkadaşlar bir ses geldiyse o şeyden arkadaşlar görüyor musunuz? Bak bu. Pati. Pati dup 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 dup. Neyse arkadaşlar çıkalım. Arkadaşlar video çok kötü sürdü. Yani hiçbir şey oynayamadık. O yüzden gireceğiz. Dur arkadaşlar. Bakın. Bilgisayar açık arkadaşlar. Gel bilgisayar. Arkadaşlar Pocket Jump yükleniyor şu an. Ben bilgisayardan kanalıma bakacağım. Arkadaşlar neden bilgisayardan kanala bakabiliyorum? Hem bilgisayarla aynı kanal hem de tablet ama bilgisayardan şu an çekemiyorum. Bir tabi gir. Açıldı oyunumuz arkadaşlar. Kanallarına gidiyoruz. 4 abonem var. 20 saat önce video yayınlandım ve 3 görüntülenme var. Önceki videomda da 10 görüntülenme var. Sonraki videomda da 26 görüntülenme, sonrakinde de 28 ve hiç like atmamışsınız. <laughs> Ücretsiz hediyemize bakalım. Bu. 15 elmas. Oyna diyoruz. Şimdi her zamanki gibi şey daha önemli. Tırmanma bize var mı? Yok. O yüzden seçiyoruz. Videoları yönetiyoruz. Öyle.
Arkadaşlar bakın benim bebeklik videolarım var. Onlar şey oldu. Ben kaç para kazanmışım? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben canlı yayın yapamıyorum. Bakın kazanmışız zaten. Ben biraz bilgisayarı dalmışım. Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Ben artık videoları bilgisayardan çekeceğim ya. Bedwars oynayabileceğiz. Reklam gelmiş, kapatalım. Arkadaşlar burada ne yapacağız söyleyeyim mi? Arkadaşlar siz izliyorsunuz ve bazı oyunların adını biliyorsunuz ya. Pocket Jump yazın, bu direkt çıkacak size karşınıza. Tırmanma her zaman gibi daha iyi. Adamlar koşuyu seçmiş. Adamlar koşu şeylerini seçmiş. Tam hızlı oldu, ne olmuş bak içine birinci oluyoruz. Koşalım, tırmanalım. Koşalım. Tırmanalım. Ve bitti. Ve artık kutu. Ay evet kutu. Karakter çıkacak değil mi öyle olduğuna göre? Çıkmadı. Merak ederim. Ve arkadaşlar ne var söyleyeyim mi? Buna gidiyoruz. Bu lazım. Tamam. Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Benim kanallarım var ya hani. Bakın 3 gün önce ilk videomu atmışım. Ay 4 gün önce. Hani şu an ilk gün geç işte 28 görüntülenme yapmışsınız ama hiç like atmamışsınız.
Ben sonunda söyleyeyim.
Like atın yani. Ve birinciyiz ve kazanan belli şimdiden. İkinci olacak. Üçüncü sıra olacak. Evet. Oo, çok ezikler. Aha. Aa! Arkadaşlar bu oyun çok kötü. Ben bunu...
Telefon bizde.
Annem şu an yok evde.
Ha, nerede acaba?
Şu an bir yere gitti.
Ha, tamam o zaman.
Yeni bir sarıda arkadaşlar. Tekrar maç yapıyoruz. Tekrar ışınlar lazım bize. Oo, bir sıçtı. Level 2 ama. Oo, adamlar level 9'luk yüzme var. Adamlar neden seçmiş? Onun yüzünden biz ikinciyiz. Ama şimdi longu longu sonucu çok değil. Adamlar bizi geçiyor. Geçemedik. İkinciyiz ama yendik. Yes. Hadi bir karakter. Hadi bir karakter. Bu destans. Destans. Yes. Oh. Arkadaşlar çok güzel bir karakter çıktı. Bu neymiş? Turmunuş. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geri geldik. Ses kıstım. Çünkü hep birileri oluyor. Şimdi şey arttıralım. Buna hiç gerek yok. Bunu olsam onu arttırırdım. Artık kaç saniyelik olacak acaba? Alexa. Hayır. Bence yüzmeyi arttırdık ama bunu da arttıralım. Uzun yolculuk olursa da benim için zaten yetmiyor. Hadi neyse. Oyna diyelim. Bir dakika, bu ne? Tanım. Bu süreliğine çıkıyor hem de destansı. Ama bize her zamanki bu daha iyi. Buradan kaç like? Bir like arkadaşlar. Neden dün çektiğim videoya like atmamışsınız? Hiçbir videoma yorum yapmamışsınız. Diğer videoma 5 yorum. Böyle bir kişi çok biri çıkmıştı.
Arkadaşlar geldik kazandık.
Diğer videom
Bu kadar değildi.
3 yorum.
Bakalım çat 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 çat.
Bir sene çektim. Bir akşam video çok güzel.
Bağlan.
İlk videoma da yorumlar.
Annemin telefonunu da açacağım
Hayır, çünkü burada yorumlar kapalı.
Arkadaşlar bakın benim dediğim oyun bu. Ben oyunu sildim. Uy. Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar çok oynuyor. Çok iyi. Biz oynayalım bakın. Biz buyuz. Hop. Hop. Vay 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 vay. Evet, tamam dokunacağız. Ve biz oraya attı. Arkadaşlar artık videolarım çok uzun olacak. Yuppi. Şu her zaman gibi. Bap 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 bap. Bap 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 bap. İkinciyiz. Hayır. Long. Üçüncü müyüz? Hayır. İkinci olmaya giriş çocuk. Hızlı geç. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Like, abone atmayı lütfen unutmayın. Ve video izleyenlere 8 14 TL, ay 100 TL vereceğim. Direkt izleyenler video tamam izleyenler ama atlamayın. Çünkü ben anlarım. Çünkü izleme şeyleriniz vardı. O yüzden neyi unutmuyorsunuz? O şey. Neyse anladınız. Ama video izlemeyi unutmayın ve 20 dakika olsun kapatacağım. Çünkü 20 dakika videomuz var için arkadaşlar. Burada rap şarkımız gelecek. Bunu da söylemeyi unutmayın ve 20 dakika olmuş ve bay bay. Kapatmayın.